Merhaba arkadaşlar, yeni derse hepiniz hoş geldiniz. on üçüncü dersteyiz. Malum meçhul konusu. Faili zikredilmişse arkadaşlar malum diyeceğiz. Cümlede fail zikredilmemişse meçhul diyeceğiz. Şimdi hemen bakıyoruz örneklerimize. Birinci örneğimiz Fetahar Raşidu Hiraklete. Harun Reşit Hiraklı fethetti. Hirakl'ın bir mekan ismi arkadaşlar. Fail, mef'ul. Fail zikredildiği için fetaha fiiline malum fiil diyoruz. Etken fiiller arkadaşlar. Fetaha fiil, er-raşidu fail, Hiraklete mef'ul. İkinci cümlemiz meçhul fiil. Futihat Hirakletu. Hirakle fethedildi. Kimin fethediği zikredilmemiş. O yüzden fail meçhul arkadaşlar. Dolayısıyla fiilimize de meçhul fiil diyoruz.
Naibi fail.
Fail zikredilmediği için. Hirakle kelimesi ise ikinci cümlede naibi fail. Failin yerine giriyor. <clears throat> Pekala. El fi'lul ma'lum. Malum fiil nedir? Ma o fiil ki yuzkeru zikredilir. Failuhu faili zikredilir fil kelami cümlede. Kel misalil evvel birinci örnekte olduğu gibi. Vel fi'lul mechul. Meçhul fiil nedir? Meçhul fiilin tanımı ise ma o fiil ki lem yüzker zikredilmedi. Failuhu faili fil kelami cümlede. Faili zikredilmemişse meçhul fiil diyoruz. Bel bilakis kâne mahzufen hasfedilmiş li garadin minel egrad herhangi bir sebeple, herhangi bir amaçla faili zikredilmiş. Niçin herhangi bir amaç diyoruz? Çünkü belagi konular var. Belagat konusunda işlenen mevzular var. Mesela ya çok bellidir, ya hiç belli değil, ya gerçekten bilinmiyordur fail veya zikredilmek istenmiyordur. Çeşitli faydaları var. Bu çeşitli faydalara binaen cümlede fail zikredilmeyebiliyor. Zikredilmediği zaman fiilimiz meçhul formuyla gelir. Bu fiillere meçhul fiil diyoruz. İkinci örnekte olduğu gibi arkadaşlar. Binaul madil ma'lum lil meçhul. Binaul madi el ma'lumu lil meçhul. Niye lil meçhul? Vel meçhul demesi lazım değil mi arkadaşlar?
Evet.
El ma'lumu vel meçhul olacak. Bu lil meçhul demeyelim buna. Vel meçhul diyelim. Lil meçhul diye bir kavram yok. Şuraya vel meçhul. Binaul madi el ma'lum vel meçhul.
Örnek. Arkadaşlar sağlı sollu bakıyoruz. Malum ve meçhul fiillerimizi görelim. Karşılıklı okuyacağım. Alime, ulime, ekreme, ukrime, hezzebe, hüzzibe. Bakın sağ taraftakiler malum, sol taraftakiler meçhul fiiller. Alime bildi, ulime bilindi. Ekrame ikram etti, ukrime ikram edildi. Hezzebe edeplendirdi, hüzzibe edeplenildi. Yani edep aldı. Tealleme, tuullime, iqtela'a, uqtuli'a, istagfara, ustuğfira. Üçüncü satır kâle, kîle, ba'a, bi'a, eta'a, uti'a. Dördüncü satır arkadaşlar. İctâhe, uctihe, iqtâde, uqtide, i'tâde, u'tide. Beşinci satır. İsteta'a, ustuti'a, istebâhe, ustubihe, iste'ade, ustu'ide. Altıncı satır. Baya'a, buyi'a, şavara, şuvira, tekâzefe, tukuzife. Gördüğünüz gibi mazi fiilleri gördük arkadaşlar. Mazi fiillerde malum yapı meçhule dönüştürülürken ilk harfleri dammeleniyor, sondan bir önceki harf fethalanıyor. Kuralı hatırlayalım. İlk harfleri dammeleniyor, sondan bir önceki harf, yani dammeleniyor dedim de kıyleyi bozdum tabii ki burada. E, ecveflerde kural değişikliği de var. Onları da e, ekstra işleyeceğiz. Yani şekil değişikliğini kaba taslak bir alalım. Yani o, genelde birinci harfi dammeliyoruz. Sondan bir önceki harf kesralıyoruz. Şurada istisnalar var. Onları da inşallah işleyeceğiz. Kaidesine bakalım arkadaşlar. Kavaidu yasirul madi, hangi madi? El ma'lumu, malum olan mazi, mechulen, meçhule dönüşür. Bi kesri ma kable ahirihi, sondan bir önceki harfin kesrasıyla. Ve dammi kulli muteharrikin kablehu, öncesindeki bütün harekelileri de dammeleyerek. Ne anlattı bize arkadaşlar? Mazi malum fiiller meçhule dönüşür. Sondan bir önceki harfin kesrasıyla, ondan önceki harflerin de dammesiyle deyip kaba taslak söyledi bize. Kema tera fil emtiletil ula ve thaniye. Bir ve ikinci örneklerde görmüş olduğunuz gibi. Bir ve ikide bu şekilde görüyoruz. Şurada arkadaşlar şu başlıkta benim zihnim kaldı da vel ma'lum vel meçhul.
Evet, mesela yukarıda bakıyoruz. El ma'lumu vel meçhulu. Bina'ul madil ma'lum lil meçhul. Burada da iki türlü de okuyabiliriz. Demin ben vav koydum oraya ama lil de uygun. Bu da yanlış değil arkadaşlar. Şöyle. Mazi malumun meçhule dönüşmesi şeklinde ifade ediliyor. Bina'uhu lil meçhuli. Bina'u fi'lil mazi el ma'lum lil meçhuli. Yani onun malum olan yapısının meçhule dönüşümü başlığı. Zihin yukarıda olunca bazen yakalayamıyor insan. Nasıl oluyor peki arkadaşlar? Açılımına giriyoruz yavaş yavaş. İzâ buniyel mâzî el ma'lûm. Malum olan mazi fiil bina edilirse. Şuraya gelecek birazdan. Lil meçhuli. Bina edilirse lil meçhuli. Bunu yakalayacağız. Hangi mazi malum? Ellezî kable âhirihi elifun. Sondan bir önceki harf elif olan. Kâle'de olduğu gibi. Sondan bir önceki harf elif ise bu meçhule dönüştürülürken tenkalibu elifuhu ya'en. Elifi ya'ya dönüşür. Ve yukseru ma qablaha. Ondan hemen öncesi de esrelenir. Y'ye uygun olarak esrelenir. Üçüncü, dördüncü ve beşinci örneklerde görmüş olduğunuz gibi diyor. Bakalım hemen üç, dört, beşe. Kale elifle devam ediyor. Kîle y'ye dönüştü. Öncesindeki kaf o yüzden esreye büründü arkadaşlar. Ba'e elif harfi y'ye dönüştü. Bu nedenle öncesindeki harf esreye geçti. B oldu. Çünkü buy diye okunmaz. Eta'e elif arkadaşlar ta ile ayn arasında y'ye dönüştü. Utti ta harfinin harekesi de esreye dönüştü. Uti'a. Diğerleri de aynı şekilde arkadaşlar. Sondan bir önceki harf elifse y'ye dönüşür. Y'den önceki harf de kesralanır. Kuraldır bu. Fe in kâne humâsiyyel ahruf. Eğer fiilimiz, mazi fiilimiz beş harfli ise kusire evveluhu eydan. Birinci harfi de, yani üstteki kurala tabi olarak söylüyor bunu. Birinci harfi de kesralanır. Y'den önceki kesralandığı gibi ilk harfi de kesralanır. Dördüncü örnekte olduğu gibi. Bakalım dördüncü örneğe hemen. Çünkü bunları görmek gerekiyor. İctahe şundan bahsediyor aslında. Hemzeyi e, şey yapın diyor. Esreli okuyun diyor. İctiha şeklinde de okunabiliyor. İkisi de caiz arkadaşlar. İqtade, iktide. Uktide de okunuyor. İktide de okunuyor. İ'tade, i'tide şeklinde de telaffuz etmenize beis yok. Yani bu hareketleri aslında koymamak gerekiyor şu an buraya. Çünkü yazarımızın tercih ettiği görüş esreli okunması gerekiyor. Beş harflerde y'den önceki y'den önceki harf esreli olduğu gibi onun önündeki harf de esreli olur ki burada hareketsiz harf değil, harekeli olan elife kaydırabiliyoruz. Evet.
Şurasıydı. Ve in kâne sülâsiyen altı harfli ise dumme evveluhu ve thâlituhu, birinci ve üçüncü harfi dammelenir. Bu da beşinci örnekte görünür diyor yukarıda. Beşinci örneğe bakıyoruz. İsteta'a. Ustu. Bakın ustu, ustu, ustu şeklinde bir ve üçüncü harfler dammelenir diyor. Altı harfli fiillerde. Son paragrafımız arkadaşlar şurası. İzâ buniyel mâzîl ma'lûm. Malum olan, ma, malum olan mazi fiil bina edilirse bina edilirse lil meçhule gelecek şuraya. Bina edilirse malum olan mazi fiil. Ellezi o fiil ki ala vezni faale, faale, katele, ba'e, baya'a şeklinde bir kalıpla gelirse ya da tefaale, tebaade gibi bir kalıpla gelirse lil meçhuli, bu binaya eğer meçhul, e, meçhule bina edilirse tenkalibu elifuhu vave. Elifi vava dönüşür. Yukarıda demişti ya sondan bir önceki harf elif olursa elifler y'ye dönüşür. Burada da diyor ki faale ve tefaale vezninde gelen fiiller meçhule dönüştürülürse onların şu elifleri arkadaşlar vava dönüşür. Nerede? Beşinci örnekte olduğu gibi diyor. Beşinci örneğe dönüyoruz hemen. Bu altıncı örneği herhalde kastediyor değil mi? Beş değil, o yanlış yazılmış. Sizin kitabınızda altıdır. Düzelmiş mi? Bakar mısınız? Muhtemelen düzelmiş olması lazım. Değil mi? Altı yazıyor. Tamam. Tamam. O baskıdan önceki haliydi. Hatayı düzeltti, düzeltmiş haldi. Ba, ya'a. Bakın elif, elif harfi B'den sonraki harf vava dönüştü. Bu. Ba, bu, ya'a. Şa, vere, şu, vire. Yani şu gördüğünüz elif vava dönüşmüş. Teqa, teqa, zefe, tuku, zife. Bunların her bir tanesi kuraldır. Yani belki her bir tanesini aklınızda tutamazsınız ama dönüşümü en azından öğrenmiş oluyorsunuz şu anda. Fiil karşımıza çıktığında bu fiilin dönüşmüş olduğunu, vav'dan e, efendim eliften vava veya eliften y'ye dönüşmüş olduğunu anlıyorsunuz şu anda bu derste. O yüzden mühim bir bölüm. Şurası altı olacak arkadaşlar. Şurası hamis değil sadis olacak. Tamam mı? Sadis olacak. Şu şekilde olacak. Diğer başlığımız ne? Müzari fiillerin malum olanlarının meçhule dönüşü, meçhule bina edilmesi. Binauhu lil meçhuli. En üstte de böyle geçti. İlk seferde yakalayamadık. Binaul mudari'i, hangi muzari? El ma'lumi, malum olan muzari fiilin bina edilmesi, lil meçhuli, meçhule bina edilmesi. Örneklerine bakıyoruz arkadaşlar. Malum bir tarafta, meçhul bir tarafta. Ya'lemu, yu'lemu, yukrimu, yukramu, yestagfiru, yustagfaru. Malumun nasıl meçhule dönüştüğünü görüyoruz.
Evvelin dammelendiğini, sondan bir önceki harfin de fethalandığını görüyoruz. Mazide kesralıydı, hatırlayın. Yekulu yuqalu, ya'tadu yu'tadu, yestebihu yustebahu. Burada da görüyorsunuz yekulu'daki vav tekrar elife dönüştü. Makablindeki harfin harekesine uygun olarak. Ya'tadu'da zaten sorun yok. Zaten elif fetha. Burada da aynı olay olunca değişmiyor. Yestebi yüsteba oldu. B harfinin harekesi fethalandı çünkü elife dönüştü. Uyum var arkadaşlar yapıda. Bunları görmemiz lazım. Peki kaidesi ne? Müzari fiilin malum olanlarının meçhule dönüşünün kaidesi. Yasiru olur el mudari'ul ma'lum, dönüşür yani. Malum olan muzari meçhulen, meçhule dönüşür. Neyle? Bi dammi evvelihi, ilk harfinin dammesiyle ve fethi ma kable ahirihi, sondan bir önceki harfin fethasıyla. Evet, birinci örneklerde gördüğün gibi diyor arkadaşlar. Birinci örnek hemen şurada. Ya'le, yu'le, yukri, yukra, yestagfi, yustagfa. Değişimi görüyoruz arkadaşlar. İzâ bunyel mudari'ul ma'lum. Bakın arkadaşlar, malum olan muzari bina edilirse şurada diyeceğiz ki lil meçhuli. Hangi muzari malum? Ellezî kable ahirihi vavun ev ya'un. Sondan bir önceki harf vav veya ya olan. Vav veya ya olan. Muzari fiil meçhule dönüşürse tenkalibu el vavu evil ya'u elife. Vav veya ya elife dönüşür arkadaşlar. Emmel elif, peki vav ya değil de elifse ne olacak? Emmel elifu, sondan bir önceki harf elifse fetebqa ala haliha, kendi hali üzere baki kalır. Yani değişiklik olmaz. O da ikinci örnekte gördüğünüz gibi bakın. Burada elif var, burada değişmemiş. Y elife dönüşmüş. Vav elife dönüşmüş ama elif elif olarak kalmış. Anlıyor muyuz arkadaşlar? Evet. Alıştırmasına geçiyoruz. İc'alil ef'alel atiyete meçhuleten. Aşağıdaki fiilleri meçhule dönüştürün. Bu sizin ödeviniz arkadaşlar. Lütfen bakın. Zor bir ödev değil. İkinci gruba bakıyoruz. El cümelül atiye, gelecek olan cümleler. Ef'aluha ma'lumetun, fiilleri malumdur. Fehavvilha, onları dönüştür ila cümelin ef'aluha meçhulet, meçhuletun. Fiilleri meçhul olana dönüştür. Yani bunların hepsini meçhule dönüştür. Neye dikkat edeceksiniz? Elbette ki failler düşünce mef'ullerin onun yerine geçtiğini göreceksiniz. Bunlara dikkat edin böyle. Çok hemen bakıp geçmeyin. Bir tanesini beraber yapalım.
Hameltul kürsiyye. Sandalyeyi taşıdım. Hameltu fiil tu faili, el kürsiyye mef'ul. Bu sefer tu'yu atıyorum arkadaşlar. Humilet, humile, humilet, humilel kursiyyu. Humile. Hamledildi, taşıldı, el kursiyyu. Sandalye taşındı. Humile oldu, tamam mı arkadaşlar? Fiilimizin şekli de bu oldu arkadaşlar. Humile. Humilel kursiyyu. Kürsi kelimesi de dammelendi. Çünkü failin yerine girdi. Naibi fail oldu. Devamındaki cümleleri de aynı şekilde siz yapıyorsunuz. Üçüncü soru başlığımız beyyinil ma'lume vel meçhule fil cümlel atiye. Gelecek cümleleri okuyup tercüme ediyoruz. Malumları, meçhulleri açıklıyoruz arkadaşlar. Bu fiil malum bir fiildir. Şu fiil meçhul bir fiildir şeklinde cümleleri açıklıyoruz. Yani çok hoş cümleler, teğet geçmiyoruz arkadaşlar. Bunlar herhalde ünitenin sonu muydu burası? Evet. Bu bizim ödev kısmımız arkadaşlar. Huffetil cennetu bil mekârih ve huffetin nâru bi'ş-şehevat. Cennet mekarihlerle, zorluklarla çevrelenmiş, kuşatılmıştır. Zorluklar aşılmadan cennete varılmaz. İkinci kısım ve huffetin nâru bi'ş-şehevat. Cehennem şehevi şeylerle kuşatılmış. Her tarafta nefsinizin arzu ettiği şeyler var. Bunlara bulaşırsanız cehenneme doğru gidersiniz demektir arkadaşlar. Rabbim hepimizi muhafaza eylesin. Men gâlebel hakka gulibe. Hakka galip gelmek isteyen mağlup olur. Galip edilir yani mağlup olur. Burada malum ve meçhulleri tespit ediyorsunuz. Cümleler çok harika. harika. Yuhşeru el cebbarune vel mutekebbirune yevmel kıyameti emsale zerri yata'uhumun nas. Kibirli insanlar, cabbarlar, firavunlar, mütekebbirli, mütekebbir insanlar kıyamet günü zerre gibi haşrolurlar. Küçücük bir şekilde haşredilirler. İnsanlar onlara basarlar. O kibirli, böyle burnundan kıl aldırmayan insanlar kıyamet günü küçücük insanlar olarak haşrolurlar ve insanlar onları kale almaz. Kafalarına, baş, vücutlarına basa basa giderler. Evet. El-gadiru yunsabu lehu livaun yerifu bihi yevmel kıyame. El-gadiru gadreden insanlar, insanlara hakaret edenler, yunsabu lehu livaun, onlar için bir sancak dikilir. Yerifu bihi yevmel kıyame. Ya onunla kıyamet günü bilinir diyelim biz ona. Yerifu artık aslında grup olup yürür gider. Yani o sancakla tanır işte bunlar gadreden kişiler diye herkes onları tanır. Hiçbir şekilde gizli kalmazlar. Devamındaki kısımlarda siz kendiniz çevirmeye çalışın arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizi de burada tamamlamış olduk. Başka bir derste görüşmek üzere arkadaşlar.